Of ya, hiç kimse de yok. Of. Of, çok sıkıldı canım. Ne yapacağım ben ya? Dur bari müşteriler gelene kadar şuradan şey alayım. Of. Heh, aldım. Biraz şöyle sileyim. Aa, aa birisi var orada. Ama kesin buraya gelmedi. Hmm. Buraya gelmemiş belli. Şuraya bak. Ah, orada birisi yatıyor. İyi misiniz?
İyiyim.
Tamam.
Ben buraya geldim.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne istersiniz? İsterdiniz diyorsunuz. Ay ay devam edeyim bari. Öf, o da gitti ya. Ana, bu araba kimin? <gasps> Çok zengin olmalı bu. Keşke bana, keşke bana gelse. Ne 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 ne. Aa, üstünde bunun bir şey yok ki. Aa, nasıl olacak bu ya? Ee, neyse çıplak gelmeyi tercih etti herhalde. Merhaba efendim. Neden üstünüz çıplak?
Hmm. Bak değil.
Ne o zaman efendim yani?
Yanlış mı görüyorsunuz?
Herhalde yani.
Ben bu marketin müdürüyüm.
Ha? Bunun, buranın müdür başka.
Ha ha. Ya söyleme. Ha bankaydım ben, banka.
Market mi banka mı anlamadım yani.
Ama bankaydım ben. Banka. Bir de bir alışveriş merkezindeyim.
Tamam. Hmm, ne isterseniz ben size getireyim.
Ben bir şey tercih ederdim.
Ne?
Ay. Bana bir şeyler oluyor. Galiba evet evet bir şeyler oluyor.
Ne oldu efendim? Efendim iyi, iyi misiniz? Allah Allah, neyse. Tövbe herhalde. Deli herhalde ya. Hay Allah.
Gel.
Ay ay bugün de hiç kimse gelmedi. Geldi ama gitti. Bari ben de şu sopayı şuraya koyayım da gideyim. Hı, tamam. Işıkları da kapattım zaten. Arabası da burada kalmış saf. İşte ben de artık evime gideyim. Ne yapayım ya? Hiç kimse gelmedi. Ben de gidiyorum artık. Ay belki yarın gelir. Bugün erken çıktım çünkü sabahtan akşama kadar çalıştım yani. Ben de haksız mıyım ya? İşte evime geldim. Çık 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 çık. Ay. Ah, heh. Tamam. Ellerimi yıkayayım bari. Of, of. Tamam, ellerimi de yıkadım. Bari üstümü değiştirmeye gideyim yukarı. Şuradan. Ah tamam giydim ha. Ay yemek de yok galiba evde. Şöyle bir bakayım. Hmm, yok. Şöyle dolaba bakayım. Dolapta da hiçbir şey yok ki. Neyse bari telefonumu alayım. Ay televizyon açayım. Telefonumu alayım da sipariş edeyim yani. Hı. Tamam efendim. Tamam. Bir saat sonra mı? Tamam efendim. Tamam, iyi günler. Of, çok sıkıldım ya. Ne yapayım? En sevdiğim dizi başladı mı acaba? Bakayım. Hmm. Aa başlamış, ne güzel. Oturayım bari. Işığı da kapatayım da rahat rahat şey yapayım. Ay televizyon niye kapandı? Ay şuradaydı. La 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 la. Of çok sıkılıyorum ya. Ne zaman gelecek bu yemekte ya? Gelsin artık. Yapacak bir şey de yok. Na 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 na.
Yargı başlamış. İzleyeyim bari.
Cesetlerin temizliğini daha bitiremedik. Ama genel bir tarama yaptık. Parmak izi almamız çok zor olacak. Parmak izi yani sabunlaşmadan dolayı alamayacağız. Ayrıca D N A'larına da bakıyoruz. Sistemde kayıtları var mı diye.
Bir yaş aralığı var mı peki? Tahmini de olsa diğer kayıp bildirimleriyle karşılaştırabileceğimiz.
Pizza.
Yani var savcım ama tahmin.
Aa, pizzacı geldi.
Yani sonra neden değişti diye bana sormayın. Erkeklerden birisi otuz beş kırk yaş aralığında gibi duruyor. Büyük olasılıkla.
Merhabalar efendim.
Diğer erkek daha genç.
E, pizzamızı vereceksin de.
yirmili yaşların ortasında.
Tamam efendim.
Kadınlardan birisi zannımca yirmilerinde, diğeri otuz gibi duruyor ama bunların hepsi tahmin.
Bir dakika. Tamam efendim. Bir dakika ben şunu içeri koyup geliyorum.
Biraz bu yaş aralığındaki bütün kayıp vakalarını gözden geçirelim.
Şuraya koyayım da dur.
Sistemde D N A bulamasak bile cesetler arasında bir akrabalık var mı diye bakabiliriz.
Hı, tamam. Efendim.
Bakalım bakalım, ihtimali değerlendirelim.
Kartı getirdim de.
E, karta ihtiyaç yok.
Ee, bu ölüm sebepleriyle ilgili ne zaman bilgi alırsın?
Şey e, yani ödemek için de.
Yani en iyi ihtimal yarın ama o da inşallah.
Yok yok, bize para verin yeter yani.
Tamam, edindiğin her yeni veri direkt bana.
Tamam bir dakika.
Bize para verin yeter.
Tamam.
Emir tamam. Sağ olun.
Buyurun efendim.
Ben alayım.
Genç kadının kolundan saat çıktı ya. İsim tespit ettim.
İyi günler efendim o zaman.
Harbi mi?
Torunum Melis Yılmaz'a sevgilerimle yazıyor.
Hı, tamam.
Abi Melis Yılmaz adına bir kayıp başvurusu yok.
Ay bari oturayım şöyle.
Ayrıca evliliğimin yarısını soyadı Yılmaz olduğu için şimdi ara ki bulasın yani.
Pizzamı da yiyeyim. Ay.
Ulan gene başladık şanslı günümüz tüm şanıyla.
Şöyle oturacağım ya.
Şimdi İstanbul'da Bey.
Dur pizzamı yiyeyim. Nam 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 nam. İzleyeyim bari. Düştü ya. Ay. Aa. Hı. Pizzamı da yedim. Çok güzel. Tamam. O da yemek yiyor. Çorba içiyor sanki ya. Aa, nasıl yiyor ya? Tövbe.
Allah kahretsin.
Bari televizyonu kapatayım. Hı. Biraz dışarı mı çıksam acaba? Havada sanki karanlık. Ay bu ne ya? Yo da saat kaç ya bakayım. Beş mi? Giyineyim de dışarı çıkayım, çıkayım bari ya.
Ah, ne oluyor ya? Bari giyineyim şuradan hemen. Akşamüstü oldu ama neyse yani. Ben dışarı çıkayım birazcık. Akşam olmuş ya. Biraz gezeyim. İyiyim yine de biraz. Ne yapayım? Aa, sen de kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen? Adın ne senin? Ne diyorsun ya? Neyse gideyim bari. Tövbe tövbe, bu çocuk peşime taktı beni. Ne oldu? Berk mi? Anlamadım. Bir daha söyle. Çocuğum, senin adın ne? Brek mi, Berk mi? Çocuğum, senin adın ne ya? Bir daha söyle. Ne?
Börek.
Börek mi?
Evet.
İlk defa börek diye isim duyuyorum.
Ne?
Evet.
Ben Japonya'dan geldim. Türkçe konuşabiliyorum ama. Japon.
Japonya'dan geldin ama Türkçe konuşabiliyorsun.
Evet.
Çok garip.
Orada herkesin adı börekti.
Herkesin adı.
Evet.
Değişiksin. Neyse ben evime gidiyordum. Şimdi.
Benim hiç evim yok.
Ee, şey. Seni bir yere götüreyim mi tatlı çocuk?
Nereye mesela?
Gel bakalım benimle. Gel omzuma. Hı. Şimdi ben şimdi bir yere götüreceğim, tamam mı? Orada kalabilirsin. Or- orası senin için güvenli bir yer. Sen burasını hiç daha önce gelmedin mi?
Hayır.
Hmm.
Bak burası. Kreş gün. Burası kreş. Burada kalabilirsin.
Ben burada tek başıma korkarım ama.
Korkma. Kapıları kapatabilirsin.
Öğretmen yok burada.
Ne? Yukarı katta da yatabilirsin, üst katta da.
Burada öğretmen, burada öğretmen yok ama.
Ay. Geliyor. Yarın sabah geliyor. Neyse ben de evime gidiyorum, tamam mı? Korkacak bir şey yok. Hadi bay bay.
Bye.
Allah Allah. Çok değişik ya. Jap.
Börek.
Herkesin adı börek mi? Hı? Ne alaka ya? Japonya'da herkesin adları farklı ki. Börek. İlk defa börek diye isim duyuyorum. Gerçekten ama.
Börekçi, börekçi, börekçi.
Neyse artık evime geldim. Pijamalarımı giyip de şey yapayım bari, uyuyayım. Ellerimi yıkayayım. Heh, tamam ellerimi de yıkadım artık. Bari üstümü değiştireyim de hemen uyuyayım. <gasps> Saat on iki mi? Eyvah. Hemen hemen değiştireyim hemen. Hı, tamam bari uyuyayım artık. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonluyorum. Bu arada bu kadın, bu kız da burada.
Yeah.
Ay.
Arkadaşlar.
Evet.
Han kanala abone olun.
Yani arkadaşlar Roblox Mete.
Han kanalı yapmayacağım.
Yani çünkü çıkmıyor.
Bir, bir çıkıyor ya.
Arkadaşlar e, dediğim gibi benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bay bay.